Sevgisinin kopamadığı çok büyük bir sanat. Bu sanatın mensubu olma yolunda ilerlemekten de mutluluk duyuyoruz. Tıp Bayramı'nın hem hatırlanması hem de neden hatırlanması gerektiğinin ve bunun için de e, tarihi kökenin özellikle bilinmesi gerekiyor. on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi'de ikinci Mahmut döneminde Hekimbaşı Mustafa Behçet'in önerisiyle ilk cerrahhanenin Tıphane-i Amire ve Cerrahhane-i Amire adıyla kurulması Türkiye'de modern tıbbın başladığı gün olarak kabul edilir. Ve okulun kuruluş günü olan on dört Mart'ta Tıp Bayramı olarak kutlanmaktadır. Tarihimizde tıp fakültesi öğrencilerine bakacak olursak, ülkemizin ilk, ilk tıp fakültesi öğrencileri ülkelerinin tarihiyle her zaman ilgili oldular. Çeşitli cemiyetler kuran, bin dokuz yüz sekizde meşrutiyetin ilanında rol alan, bin sekiz yüz doksan yedide Trablus'a sürgüne gönderilen tıbbiyeliler, yirmi iki Aralık bin dokuz yüz sekizde de Haydarpaşa'da ünlü Saat Kulesi'ne "Esir olmaz bu tıbbiye" pankartını asmışlardır. bin dokuz yüz on bir on iki Osmanlı-İtalyan ve Balkan Savaşları'nda cephede tıbbiyeliler vardır. bin dokuz yüz on bir yine bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Savaşı'nda da Doğu cephesinde tifüs salgınında tıbbiyeliler ağır kayıplar vermişlerdir. Tıbbiyelilerin özgürlük mücadelesi ve Kurtuluş Savaşı sırasındaki kahramanlıklarının doruk noktası ise Çanakkale Savaşı'dır. bin dokuz yüz on beş yılında Haydarpaşa Tıp Fakültesi'nin birinci sınıf öğrencileri gönüllü olarak askere alınmış ve on sekiz Mayıs'ta hepsi birden şehit olmuşlardır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında tıbbiye hiç mezun vermemiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü bin dokuz yüz on dokuz yılının on dört Mart'ında ise ilk tıp bayramı kutlanmıştır. Tıbbiyeliler İstanbul'da işgal olmasına rağmen Kadıköy'de bir salonda özenli bir tören düzenlemişler ve tepkilerini işgale karşı bu şekilde dile getirmişlerdir. Aslında onlar için on dört Mart bir direniş günüdür. Bizim için de bugün bir dayanışma günü olmalıdır. Tıp tarihinde çok özel yerleri olan Doktor Fevzi Paşa, Doktor Vesim Ömer Paşa, Akil Muhtar Özder gibi hocaları da törene katılmıştır. Ve bu vesileyle onları da buradan şükranla anıyoruz. Ne yazık ki sonraları on dört Mart kutlamaları kesintiye uğrar. bin dokuz yüz otuz yedi yılından itibaren tekrar on dört Mart Tıp Bayramı olarak kutlanmaya başlar. Bunun gerekçesi ise daha önceden eğitimden, daha önceki eğitimden farklı olarak artık on dört Mart'ta kesintisiz bir tıp eğitiminin devam etmeye başlamış olmasıdır. Yani artık Cumhuriyet Türkiye'si vardır. Yani tıbbiyeliler modern tıp eğitimlerine kesintisiz devam edebilmektedirler. İşte tarihe böyle büyük yerleri olan ve damga vurmuş tıbbiyelilerin varisleri olmaktan da onur duyuyoruz.
Bu anlamlı günden büyük moral ve motivasyon alıyoruz. Ve ülkemizde günden güne iyileşen şartlarda iyi yetişmiş, üst düzeyde donanımlı, yeniliklere açık ve ileri teknolojileri uygulayabilen hekimlerin sayısı artmakta. Bizim de gayemiz mesleki dayanışmayla, vatandaş ve meslektaş birlikteliğiyle nitelikli hekimler olmaktır. Hekimlik sanatında ırk, renk, dil, dil, cinsiyet, siyasi görüş, etnik köken ya da mülkiyet ayrımı yoktur. Bizler Atatürk'ün ıslak imzasıyla kurulmuş, hepimizin atalarının beraber kurduğu bu cumhuriyete sadık, bilimi tek yol edinmiş hekimler olmalıyız. Güvence içinde, adaletli bir ortamda, eğitimimizi ve mesleğimizi sürdürebilecek, araştırmalar yapabilecek yeterli altyapı varlığında sanatımızı icra edebilmek ve bunlara engel olan tüm politikalara karşı da beraber bunları savunup beraber karşı koyabilmeliyiz. Öğrenci ve asistan eğitimini, bilimsel araştırmaları olumsuz yönde etkileyen tüm sebepleri ortadan kaldırmak için de beraber çalışmalıyız. Günümüzde hekimlere yönelik birçok olumsuzluğa karşın gece gündüz her yerde, her koşulda büyük özveriyle ve heyecanla görev yapan, kendisini insana hizmete adamış abilerimiz, ablalarımız, hocalarımız, bu kutsal mesleğin mensubu tüm büyüklerimizin izinde bizler de bu kutsal mesleğe layık olmak için bilimin ışığında sonuna kadar çok çalışacak ve emek sarf edeceğiz. Bilimle aydınlanmış, barış dolu bir Türkiye ve barış dolu bir dünyada daha nice güzel on dört Mart'ları gerçekten kutlamak dileğiyle. Değerli hocalarım, öncelikle sizlere bizlere çizdiğiniz bu örnek yol için teşekkür eder ve tüm doktorların, sağlık personellerinin tıp bayramını kutlarım.